Hayallerinize, arzularınıza, hedeflerinize ulaşmak için bir mucizenin olmasını bekliyorsanız, birçok insanın dediği gibi hem daha çok bekleyebilir hem de bu yolculuk sırasında aslında kişisel gelişimin bir parçası olan kendini geliştirme yolculuğunda hedefe, niyete, hayale kavuşma noktasında kendinizi baltalıyor da olabilirsiniz. Yapılan araştırmalar şunları göstermiş. İnsanlar sürekli mucize beklentisi içinde oldukları zaman gerçekçi çözümler üretemez hale geliyorlar. Yaşamın doğal akışı içinde karşılaştıkları bir zorluk, doğal olarak karşılanması gereken bir çözümü de yanında getirirken kişi sürekli mucize beklentisinde olduğunda artık bunu cevaplayamaz, yani çözemez hale geliyor. Diğer taraftan hayale, hedefe, niyete ulaşmanın yolu eğer mucize ise burada aslında kişinin kendisinin doğaüstü bir takım özelliklere sahip olması gerekiyor adeta. Yani yeterince pozitif düşünürsen, yeterince ritüel yaparsan, sen yeterli olursan, kırk beş gün şu meditasyonu yaparsan, neyse ne, kişi belirlemiş olduğu o kendini zorlayıcı bir takım eylemleri yapmak suretiyle sonucunda bir mucizenin gerçekleşeceğine inanıyor. Yani mucizenin gerçekleşmesi aslında koşulsuz değil. Kişinin bireysel performansına bağlı. Yeterince iyi olmak gibi. Hatta bazen inancı bu manada da işin içine sokmak mümkün olabiliyor. Kişi diyor ki Yaradan beni yeterince sevseydi o zaman bana bir mucize gönderirdi. İşte bütün bunlarda kişinin aslında altta yatan ben yetersizim, ben suçluyum, ben hatalıyım, ben eksiğim, eksik olduğum için bu mucize beni bulmadı. Yoksa baksana çevreye, herkesin hayatını mucizeler donatıyor gibi bir bakış açısına gelmesine sebep olabilir. Bu da tahmin edeceğiniz gibi mevcut olan özgüvenini de yıkar ve geçer. O yüzden lütfen bir kez daha bakınız. Ne kadar gerçekçi hayaller, niyetler, dilekler, tezahürler peşindesiniz? Ne kadar mucizenin peşindesiniz? Ve ne zamandan beri bir mucize bekliyorsunuz? Mucizeyi beklemenin size ne yaptığına dikkat etmenizi rica ediyorum. Yine gerçeklikten kopma da bu mucize beklentisinin bir sonucu. Diğer taraftan da kontrol yanılsaması yaşıyor birçok insan. Yani şöyle diyor. Eğer yeterince pozitif düşünürsem o zaman iyileşirim. Yani başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Ben her şeyi kontrol edebilirim ve her şeyin kontrolü sadece benim yeterince pozitif düşünmeme bağlı. Aslında zorluklarla baş edebilmek, zorluklar karşısında yıkılmamak, hayatın doğal akışı içinde kişinin başına gelen bir zorluğun o doğal akışın bir parçası olduğunu kabul etmek, orada hemen kendini koyvermemek gerçekten kişinin pozitif bakış açısına sahip olması demektir. Pozitif bakış açısı her şeyi olumlu karşılamak değildir. Başına kötü bir şey geldiğinde yıkılmamak, bunun hayatın olağan akışının bir parçası olduğunu düşünmektir. Oysa ki mucizeye bağlı öğretiler insanın her şeyin düşünce gücüyle, her şeyin pozitif bakış açısıyla değiştirebilecek olduğuna inanmasına sebep oluyor. Bu da elbette bir kontrol yanılsamasına yol açar. Tabii psikoloji de bu manada birçok Bize kaynakçayla destekler veriyor. Örneğin Cognitive Therapy and the Emotional Disorders'ta, yani davranışsal terapiler ve duygusal bozulmalar kitabında Beck, çok kıymetli bir psikologtur o da, bunu yeterince pozitif düşünürsen iyileşirsin gibi söylemlerin insanların nasıl da kendilerinde derin bir suçluluk ve yetersizlik hissi oluşturabileceğini açıklamıştı. Kontrol yanılsaması olarak. Diğer taraftan mutluluk beklentisiyle insanlar mucizenin peşinde koşarken kaygı ve stresleri de artabiliyor. Çünkü gün geçtikçe kişi şöyle diyor: kesin yanlış bir şey yapıyorum. Eğer yanlış bir şey yapmasaydım çoktan o mucize gerçekleşirdi. Şimdi diyelim ki kişi maddi bir bolluk bekliyor ancak gelir kaynaklarını arttırıcı hiçbir çaba içerisinde değil. Diyor ki ben diyor bir tezahürde bulundum, bir niyette bulundum ve biliyorum ki mucizeler benimle. Dolayısıyla mucize gelir beni bulur. Eğer gelmiyorsa kesin ben yanlış bir şey yapıyorum. Bu da aslında bir bakıma kişinin var olan durumunun daha da bozulmasına ve kaygıyla birlikte stresin de artmasına sebep olur. Diğer taraftan sürekli bir mucize beklentisi içinde olmak onu, yani kişiyi kendisine daha mucizeye yaklaştıracak kişiler aramasına sebep oluyor. Yani diyelim ki A kişisi her zaman mucizelerden bahsediyor ve siz o A kişisini takip etmekle, onun sözlerine adeta itaat etmekle o mucizelerin sizin de hayatınıza var olacağına inanıyorsunuz. Böylelikle birinin himayesine girmiş oluyorsunuz. Daha sonra başka birini görüyorsunuz. O daha fazla mucize yapmış gibi. Yani aslında bakarsanız gerçek dışılık mucize beklentisinin her yerinde var. Bu arada ben de mucizelere inanan bir insanım. Hayatta hiç mi mucize olmaz? Elbette olur. Ancak mucizeyi hayatın ana ekseni haline getirmek ve özellikle çocuk yetiştirirken mucizeler bugün seninle olsun gibi söylemler hem yetişkinler için hem çocuklar için anlattığım tüm sebeplerden dolayı son derece tehlikeli. Bir başka konuda bağımlılık geliştirmekle birlikte ne yazık ki kişide öz sorumluluk kaybının olması. Yani sanki insanın birey olarak hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece o mucizenin gerçekleşmesi için gerekenleri yapması yeterliymiş gibi. Dolayısıyla şimdi buraya kadar anlattıklarımı tekrar düşünmenizi ve hayatınızı değiştirecek bir mucizeye odaklanırken farkında olmadan mutluluğunuzu bugüne kadar nasıl baltaladığınızı artık fark etmenizi rica ediyorum. Hayatın kendisi bir mucizedir. Doğum, kalp atışı, o bebeğin annenin parmağını kavrayışı ve yaşam boyu başımıza gelen birçok olay gerçekten mucizedir. Ancak bunlar hayatın doğal akışı içinde ve beklentisi olarak gerçekleşir. Şimdi bütün bu bakış açısıyla harika bir hayat diliyorum hepinize. Bununla birlikte bundan sonra niyetler üstüne konuşmaya devam edeceğiz. Niyetin kurallarını konuşacağız. Biz nerede hatalı niyet ediyoruz? Peki ya bu hatalı niyetler aslında nasıl oluyor da bizden hatalı çıkıyor? Yani bir bakıma iletişim dilimizden bahsedeceğiz. Ne zaman? Tabii ki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.